Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle İETT otobüsleri kısmında bulunan hacker olayı ile ilgili paylaşımlar yapacağız. Bilmeyenler için kısaca şöyle konuşacağım. Bir gün sabah saatlerinde İETT ve metrobüslerin bilgilendirme ekranında gelecek durak değil, Ekber was here yazıyordu. Üstelik İETT sitesi tamamen, hatta 1,5 saat giriş yapılamadı. Şimdi sizlere daha detaylı resimleri göstereceğiz. Buradaki bilgilendirme ekranı metrobüse aittir. Sonra İETT otobüslerine bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi buradaki metrobüs durak bilgilendirme ekranında Ekber was here yazıyor. He, tüm durakları da aynı şekilde ve bu durum yabancı insanların nerede olduğunu bilmesi zorlaşmasını sağladı. Şimdi bir fotoğraf daha göstereceğiz. Burada da Ekber was here yazıyor. Hiç anlam veremiyorum. Metrobüste bir fotoğraf paylaşımı bulduk. Bu da Facebook'tan galiba, gösteriyoruz hemen. Buradaki yapılan yorum, metrobüsteyim, bilgilendirme ekranında Ekber was here yazıyor, demiş. E tabi ki herkes donup kalıyor ama ilginç bir durum ya, bir saçma sapan şeyler. Türkiye'nin 81 ilinde bulunur. Neden böyle diyorum? Çünkü yurt dışında yaşayan insanlar Facebook, Yahoo, WhatsApp falan hacklemeye çalışıyor. Türkiye'de metrobüs durak bilgilendirme ekranını hacklemeye çalışıyorlar. Siz de düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Aman aman ay, şu anda bir fotoğraf daha bulundu, ekrana yansıtıyorum. Ya ay Allah'ım ya, o abi ne zukkum yedin şimdi, ay çok sinirlendim ya, bari bir sonraki durak sesini mallar yapsaydın ya, hayır ya, ne geçti eline, yukarıda Allah diye bir şey var, neden böyle insanlar var ki, tamam anladım yaşasınlar da, ay aman aman ay sinirim bozuldu ya, neyse anladım yaşasınlar da böyle yapmayın ya, ni biz de insanız, şimdi gitsin o hackermiş, gitsin beynini hacklesin, beynine beyin komutu yazıp beyin kullansın, belki adam olur, hay gerizekalı ya. Neyse bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar, görüşürüz. Eğer bu videoyu Ekber was here midir ne poksa artık ona diyorum ki Allah belasını vermesin ya, of. Neyse görüşürüz arkadaşlar, herkese iyi günler.